Savaş. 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 İyi misin oğlum?
Yaklaşma, yaklaşma, git başımdan, yaklaşma sakın, yaklaşma.
Ne kadar içmişsin.
Ali istemiyorum seni, git buradan. Ali, arama kimseyi. Kapat öyle telefonu, kimse haber verme. Dönmeyeceğim eve. Sakın dönmeyeceğim.
Tamam, tamam, sakin ol.
Neden geldin? Nefret ediyorum hepinizden. Niye geldin ki?
Buldum.
Ne buldun ya?
Sana iyi gelecek şeyi.
Bana şu an sadece tek bir şey iyi gelir. O da geldiğimde yapamadığım şey. Çatıya çıkıp böyle kafayı soğuk.
Ya saçmalama. Nerede o gereksiz gelişmiş fotoğrafları?
Ya Selin, ben Savaş'ın yüzünü görmek istemiyorum. Onu bulsam böyle gırtlağına yapışacağım. Kafasına bam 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 diye vuracağım. Sen bana hala Savaş diyorsun, fotoğraf diyorsun ya.
Ya nerede söylesene.
Çekmecede, kutunun içinde.
Başka var mı?
Var tabii. Olmaz olur mu? Ayı.
Gece boyu seni aradım ben oğlum ya. Korkuttun.
Dokunma bana. Sakın bana dokunma. Siz Mertoğlu ailesi var ya. Benim hayatımı bitirdiniz oğlum. Bitirdiniz lan hayatımı benim. Her şeyim yalan lan sizin yüzünüzden. Hayatımı bitirdiniz. Hayatımı bitirdiniz. Ben hiç kimseyim. Hiçim. Hiçim ben. Hani hiç kimseyim.
Sen hiç kimse falan değilsin de. Sen benim kuzenimsin. Yalnızca buraya ait değilsin işte. Sen de benim gibisin. Ben yanındayım oğlum senin. Kalk.
Dur, dur, dur. Tek bırak beni, tamam mı? Kardeşim tek bırak beni. Ben yalnız iyiyim.
Tamam.
Cevap vermiyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. O kesin senin ona kızdığını düşündüğü için telefonu açamıyordur.
Benim telefonlarıma da bakmıyor. Ha, Ali arıyor. Ya oğlum neredesiniz ya? O meraktan geberdik burada.
Biraz içmiş. Morali de bozuk.
Tamam, neredesiniz? Ne yapıyorsunuz?
Ben onu alıp atölyeye geçiyorum, tamam mı?
Tamam, çok iyi, ben de geliyorum.
Yok yok, sen gelme, hiç gerek yok. Bir yalnız bırakın adamı. Ben başında kalırım.
Neredeymiş?
Halama da söyle aramasın lüzumsuz.
Tamam, tamam. Hadi kendinize dikkat edin. Hoşça kal.
Konuşsaydım Ahmet nasılmış?
Tamam iyiymiş işte, Ali onu atölyeye götürüyor, merak edecek bir şey yok.
Peki neden telefonlarıma cevap vermiyor?
Biliyorsun sen Savaş'ı zaten. Şimdi kuzenle beraberler. Yani merak edecek bir şey yok gerçekten.
Ben de gidiyorum.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun, burada kalıyorsun. İyi bir fikir değil, Savaş'ı da biliyorsun. Şimdi üstüne gitmeyelim, morali bozuk çocuğun.
Onlar Nazlı'yla kavga etmişlerdir, bir şey olmuştur şimdi. Yarın görüşürsünüz.
Ya bence de. Bir sakin ol.
Yak bütün fotoğrafları.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz, bu yükü ben taşırım. Sanma tek gün bile vicdanım
Game over Savaş.
Olan olmuş bir kere, bu kadar silip baştan yazılmaz. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et.
Ayı.
Allah aşkına beni azar et.
Ver onu.
Al.
Lime lime yırtacaksın böyle. Parçalarını ayıracaksın.
Yavaş. Oğlum amma ağırsın be. Gel.
Oğlum ne oldu sana böyle ya? Konuşmasın. Lan konuşacak halim mi var zaten? Hadi uyu, sız bir şey yap. Savaşı buldum. Atölyedeyiz, merak etme.
Merak etmeymiş. Ben göstereceğim o Savaş'a merak etmemeyi.
Nazlı'yla konuşmayacak mısın?
Nasıl davranacağımı bilmiyorum Haluk.
E ama yaptığından pişman olmuş gibi görünüyordu.
Of, bilmiyorum.
Gene de çok üstüne gitmemek lazım yetişkin olan Savaş.
Ya ben kızımı tanıyamıyorum artık. Bu kadar ileri gidebileceği aklıma gelmezdi benim. Ya nerede hata yaptım diye düşünüyorum.
Ne hatası? Sende hata falan yok. Hatalı başından beri Savaş. Kız daha 18'ine bile gelmemiş.
Hayatım, Savaş da daha çocuk.
Ne çocuğu ya? Koskoca herif Savaş. Lütfen.
Ya sen hala Savaş'ı akranın gibi görüyorsun, farkında mısın?
Ben bir babanın vermesi gereken tepkiyi veriyorum. Konuşmak da istemiyorum zaten bu konuyu.
Haluk ne olur ben de şu an konuşmak istemiyorum. Çok geriliyorum.
Tamam. Güzel.
Selin Hanım. Sade. Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Annem beni sorarsa beni görmedin, tamam mı?
Tamam.